Kıymetli izleyenlerim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyenlerim, videomuzun bugünkü içeriği İstanbul Başakşehir'imizde inşa edilen 163 konut projesinin dairelerin blok numaralarıyla alakalı. Blok numaralarını vermiş olduğumuz numaralandırmaları sizinle paylaşmak adına bu videomu hazırladım. Değerli izleyenlerim, Mülk Grup Gayrimenkul firması olarak 10 yıldır bölgede aktif hizmet eden gayrimenkul firmasıyız. Özellikle son dönemlerde Topikol Dairesi'nin yapmış olduğu projelerde ciddi rol alan firmamız bu kapsamda 25. bölgedeki daire sakinlerimizin ortalama %78'inin teveccühünü kazanıp bu bölgede etkin olarak rol aldı. Daire sakinlerinden gelen yoğun taleplere cevap vermek adına bölgede ikinci ofisimizi hizmete açtık. 25. bölgedeki daire sakinlerimize süreçle alakalı teslimat etkinliği yaptık. Bu etkinlikler neticesinde hak sahiplerine kaliteli ve profesyonel hizmet sağladık. Sonrasında 26. bölgedeki 3 ve 4. etaptaki daire sakinlerimize de yine süreçle alakalı bilgilendirmek adına etkinlik düzenleyen firmamız buradaki daire sakinlerinin yaklaşık ortalama %90'ının teveccühünü kazandı ve burada da kaliteli, profesyonel ve güvenilir gayrimenkul hizmeti sunan firmamız ciddi anlamda 26. bölgedeki daire sakinlerimize de bu hizmeti sağladı. Akabinde süreci devam eden 496 konut sakinlerimize firmamız yine etkinlik programı düzenledi. Buradaki daire sakinlerimizin de %70'e yakın teveccühünü kazanan firmamız buradaki süreci aktif olarak devam etmektedir. Toplamda bu 3 bölgede ciddi hizmetleri veren firmamız son olarak da 306 konut projesinin yapılmış olduğu alanda yine daire sakinlerinden gelen teveccühler doğrultusunda aktif olarak hizmet vermektedir. Bu yapmış olduğumuz çalışmaların aynısını inşallah sizler için 163 konuttaki daire sakinlerimiz için de yapmayı planlıyoruz. Buradaki teslimatlarla alakalı teslimat sürecini sizinle beraber yapacağız. İnşallah teslimat sürecine kadar bu kanaldan bu bölgedeki dairelerinizle alakalı bütün bilgilendirmeleri sizinle paylaşacağım. Teslimat sürecinde yine sözleşme yapmış olduğunuz Halk Bankası'nda sizi karşılayacağız. Burada sizlerle beraber dairenizin teslimatını birlikte yapmış olacağız. Teslimatın akabinde dairenizi kiraya vermeyi planlıyorsanız alanındaki uzman personellerimizle beraber referanslı müşterilerimize piyasa şartlarına uygun koşullarda kira hizmeti sağlayacağız. Dairenizde oturmayı planlıyorsanız yapılması gereken eksiklerle alakalı bizlerden talep etmiş olduğunuz durumlar varsa bunları gerçekleştireceğiz. Yine mülkünüzü devretmeyi, satmayı planlıyorsanız alandaki uzman personelimize, referanslı müşterilerimize bu dairenizin devir ve satış işlemleri de gerçekleştireceğiz. Anahtarını bizlere teslim eden daire sakinlerimizin eksiklerinin takibi, problemlerin giderilmesi gibi daireyle alakalı bütün süreci yine firmamız tarafından takip edecektir. Dairesini kiraya vereceğimiz daire sakinlerimize de hediye mukabilinden perde korniş takımını sizlere takdim edeceğiz. Süreçle alakalı bütün çalışmaları yine bu kanalımdan paylaşacağım. Kanala abone olarak ve videoları da beğenerek, paylaşarak diğer insanlara da katkı sağlayabilirsiniz. Özellikle bundan sonraki süreçle alakalı ekrandaki numaramdan bana ulaşarak detaylı bilgi sahip olabilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.